Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen loot dolu. Hangisini saymalı bilmem.
Ama yakalarsam
Seni yakalarsam affetmem Laz Ali. Laz Ali.
Laz'a vuralım mı bunu?
Bu adam uyuyor ya.
Tamam boşver, vurmayalım. Arkadaşlar bugün yanımda Berat var ve Laz var. Laz arkada uyuyor, onu görmüyorsunuz. Berat da arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta vs atacağız. Çünkü uzun zamandır, yaklaşık 1,5 yıldır ne vs attık ne oyunu oynadık. Ve çok özledik bunu. Değil mi?
Kazanmayı özledim.
Ben de özledim arkadaşlar kazanmayı. Ama bugün bizim 100 dolarımız var elimizde. 100 dolarımız var.
Oha.
Bu 100 doları hiç gördün mü Berat?
Ben bilmiyorum onu.
Bizim paramız değil arkadaşlar. O yüzden çok değerli böyle. Bu 100 doları kazanan alacak arkadaşlar. 3 maç atacağız. 3 maçın sonunda kazanırsan bu 100 doları alacaksın.
Çok güzel.
1750 lira yapıyor.
<laughs> Çok iyi.
Ama kazanırsam sen de bana vereceksin 100 dolar.
Tamam.
1750 TL de verebilirsin, sadece onu değil. Şimdi arkadaşlar burada ben kendime Mor Cennet'i tasarladım. Mor Cennet oyundan kaldırılmış. Dostluk savaşı dedim. Sen bende ekli miydin? Ekli olman lazım.
Ekleyeyim.
Evet, davet ettim seni.
Kabul ettim.
Şu botları bir kapatalım. Şimdi sen Mor Cennet'i biliyor musun?
Biliyorum, Piper ustası olarak.
Piper ustasısın, öyle mi?
Kesinlikle.
Bak şimdi sen yemin ediyorum GG olacaksın. Ben sana diyeyim Berat.
Her oyunun ustasıyım.
Hazır mısın?
Değilim.
Ama sen... Arkadaşlar bir saniye, haksızlık var benim.
Eşya seçiyorum.
Ha, eşya doğru, dostluk maçı olduğu için ben de seçebiliyorum. Eşya hangisinde? Emre, birazcık şey versene, tüyo versene, ben oyun oynamıyorum.
Aa, tamam hadi vereyim. Sağlık ve hasar.
Sağlık ve hasar mı?
Ha.
Tamam, tamamdır, ben kalkan aldım. Senin dediğinin dışındakileri aldım. O zaman hazırsan başlayalım.
<clears throat> Ben...
İnternetin iyi umarım.
Hayır değil. İnternetim çok kötü.
İçişleri Bakanı bana mesaj atıyor Berat.
Aa, sabah bana da atmışlar. Dikkatli olun diye. Dikkat edin arkadaşlar. Hop! Tak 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 tak.
Hayır, hayır.
Bismillah. Hop, al bunu. Şunu da alsana be.
Hayır hayır, onu almayacağım. Onu alamam.
Dur geliyor. Nereye kaçıyoruz hacı? Yapmayın Allah aşkına bu maçı. Hop!
Ama olmaz ki ya. Oğlum ben Piper ustasıydım. Berat 100 doları sana veremem. Kusura bakma. Gel buraya.
Hayır. Bak, atlarsın sandım, atlamadın.
Oğlum ben atlayacak kadar saftirik değilim.
Aa, benim canım niye doluyor lan sürekli? Yükseliyor canım.
Sağlık aldın sen o yüzden.
Oha! Çok güzelmiş.
Gel buraya gel, kaçma. Daha 1 dakika 20 saniye var.
Bay bay.
Vay, senin de şeyin varmış. Ama olmaz ki ya.
Tamam. Oy, ne güzel vurdun.
Hayır. Boşa gitti. Aksın boşa gitti.
Ucundan geçti bu arada.
Gel buraya. Saklandın değil mi?
Hayır. Hayır.
Evet güzel.
<coughs> Hayır.
Yeah boy. Görüşürüz.
Abi hastayım ben ya.
<laughs> Kıyamam sana.
Yapmayın.
Gel.
<laughs> Geliyorum.
<laughs> Hayır, bildirim geldi.
Hop. Abi. Eyo.
Görüşürüz Berat'cığım. Bu arada benim aksarım bitti.
Saniye.
Son 40 saniye.
Son 40 saniye.
Son 40 saniye. Pusuyorum biraz.
Yalan. Pusmuyorsun.
Pusuyorum.
Yalan. Hop.
Hop, yedin ağzına bir tane. Gel buraya. Gel gel gel, kaçma. Kaçma. Al ağzına Berat'cığım.
Kaçmıyorum. Neredesin sen?
Hadi Berat.
Ulan ucundaydı.
Hadi Berat, şunu al ağzına artık. Bu arada beni alırsan son saniye kazanabilirsin.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Şu an benim mermim dolmadı. Hayır, çok güzel.
Hadi be.
Evet be. <laughs> Aldık, bitti, güzel.
Allah. Hayır ya.
<laughs>
Abi çok yakın bir maçtı.
Çok güzel bir maçtı. Ben ilk başta çok kötü başladım.
Çok yakın.
Elim alışık değil Piper'a. Bir senedir oynamıyorum.
Ne?
Berat sen Brawl Stars videoları çekiyorsun.
Ben ustayım. Her oyunun
Tamam. Şu anlık 1-0.
Piper mı yapıyoruz yine?
Tamam, değiştirelim. Brock alalım.
Tamam Brock.
Ben Brock'ta da çok iyiyim bu arada.
Ben Brock'ta kesinlikle süper.
Brock'ta beni geçmen imkansızın ötesinde bir şey.
Roket yağmur. Dördüncü roket diyor.
Daha fazla roket alıyorum. Ayrıyetten sağlık ve ikinci eşya olarak kalkan alacağım.
Kalkan hiçbir işe yaramıyor abi.
Emin misin?
Kesinlikle. <laughs>
Arkadaşlar bilmiyorum, Berat'a güveniyorum, o zaman hasar alıyorum. Başlattım ben de. Hadi.
Ben de bilmiyorum vallahi. <clears throat>
Oğlum oyunu maxlamak için bayağı bir para gerekiyor. Arkadaşlar o yüzden bir like atın da paramız olsun.
Aa evet, like attınız mı? Arkadaşlar atsanıza.
Hadi. Ama sen öndesin.
Aa yıldız bende. Yıldız bende.
Bu arada ben aksesuarımı kullanmışım.
Seni izliyorum.
Neredesin oğlum, beni niye izliyorsun?
<laughs>
Ya şuraya. Hayır, yedim ağzıma.
Ben de yedim.
Berat ama sen hep kalende oynuyorsun. Çık dışarı birazcık.
Geliyorum.
Pusma.
Atlayarak geliyorum.
Oy oy.
Hadi lan, kaç canı?
120.
Of. Ama benimki de 120 falan kalmış.
120. Harbi mi? <laughs>
Ha. Yemeyiz, yemeyiz.
Ama sen de aksesuarını kullandın, öyle düşün. Benim iki aksım var.
Al bunu öncelikle.
Sen al ağzına. Oha, sen 4 tane atmışsın. Görüşürüz. Bay bay.
Aksesuar atmıştım, gitti.
Harbi mi? Boşa mı gitti?
Ulan tamam, geliyorum.
Gördüm. Gel gel, benim daha iki aksesuarım var. Evet, bir tane yedin ağzına.
İnternet, internet.
Hayır hayır hayır, bir tane yedim. Gel. Ben de aksesuarımı kullanmadım. Son 40 saniyemiz var. Oğlum çok heyecanlıyım lan.
İnternet.
Sanki hayatımda ilk defa Brawl Stars oynuyormuş gibiyim.
Gerçekten güzel oyun. Abi.
Hadi. Çok güzel. Gel.
Asla asla.
Gel. Aks bastım. Hayır, boşa gitti.
Alırsam alıyorum. Nereye?
<laughs> Gel.
Kaçıyor.
Pustum.
Pusmadın.
Pustum. Hayır. Lan nasıl yemezsin? Hayır. Vur. Hayır.
İşte bu.
Hayır.
İşte bu.
Hayır.
İşte bu 6-5. Hadi bakalım.
Hadi ya. Son anda yenildim ya.
Hadi bakalım, durumlar 1-1. Let's go.
Ya son anda yenilir miyim ya? Oğlum son anda ya.
Arkadaşlar böylesini tahmin etmiş miydiniz?
<coughs>
Chat.
Tamam, durum eşit 1-1. O zaman ne yapıyoruz? Hangi karakterle?
Şimdi Piper, Brock, bir tane daha vardı bu Mor Cennet'te oynanan.
Evet.
Kim ne oynuyorlardı lan?
Colt oynuyorlardı.
Abi B.
B veya Colt, hangisinde iyisin?
İkisinde de iyi değilim.
Tamam o zaman. <laughs> İstiyorsan B oynayalım, sıkıntı yok.
O zaman Colt oynayalım.
Tamam, Colt alalım hadi. Bu arada ben Colt'ta yeni bir skin aldım. Köpek balığı Colt aldım ben geçen 39 taşa.
Çok güzelmiş.
Evet, şu şeyleri değiştireyim bir, aksesuarı falan.
Ben yine sağlık hasar yapıyorum.
Yok, ben bu 100 doları sana vermeyeceğim.
Aa, son maç değil mi bu?
Son maç. Bu arada benim sesimde bir şey var.
Nasıl?
Kötü bir şey.
Aa. <coughs>
Öndesin ama yedin.
Biraz yiyoruz bir şeyler. Hop.
Oo. Biraz tuttum gibi ağzıma. Oha, biraz daha tuttum. Ama sen iyice vermeye alıştın Berat.
Neyi? Maç.
Ne bileyim.
Aa, dur. Aha, yendim.
Hayır. Hayır. Yes. Güzel.
Ah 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 abilerim ah.
Abi manevra manevra her şey biliyor musun? Bu arada benim ultim açılmak üzere.
Benimki de geliyor. Geliyorum. Hop.
Sen bunların hepsini ağzına tutmuşsundur ya ben. Oh.
Boşa ulti attı.
Hayır, boşa atmadım bu arada. Canın bayağı az.
Şimdi bir atlayayım da oraya.
Hadi gel. Neredesin? <laughs> Atlayayım da oraya diyor, gelmiyor 2 saat. Evet, boşa ulti. Daha aksesuarımı hiç kullanmadım. Oy!
Hayır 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 hayır.
Sen de yedin bayağı, geliyorum. Atladım. Atlamadım.
Ben atlayacağım.
<laughs> Ya sen iyice yalancı olmuşsun.
<laughs>
Yedin ağzına. Şöyle ulti.
Ay ay ay, orası değil, orası değil. Tamam.
Hayır.
Doldur abi mermileri.
Hayır. Evet, güzel güzel, bayağı yedi, bayağı yedi. Hadi abi hasar al. Yok oh.
Ay ay ay.
Gel buraya, gel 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 gel. Öldün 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 abi. Güzel, görüşürüz. Berat.
Abi.
Berat 100 doların sahibi gibiyim. Bak gel, bekliyorum ortada, hadi. Hadi.
Gerçekten mi?
Evet. Oy. Gel. Son 15 saniye. Oğlum. 10 saniye. Bak daha demin son 3 saniye aldı.
Şu ultim de olsa alacağım. Ultim de olsa alacağım. Eminim.
Hadi.
Abi nerede bu para? Para!
Evet be. Güzel, 6-1.
Para!
Yok Berat, şimdi bu 100 dolar benimdi. O zaman senin bana para vermen lazım.
Hayır, o 100 dolar kesinlikle benim de.
Dökül. Yok yok. <laughs> Yok, 100 dolar benimdi.
Arkadaşlar.
100 dolar benimdi, kabul et.
Tamam, kabul ettim.
Tamam, bana 1750 lira borcun var.
Aa, 1750 liram yok. Buraya borç parayla geldim.
O zaman ne yapıyoruz? Bir like, bir abone isteyelim de çıksın madem videonun parası.
Tamam, maaş yatınca söz.
Maaş yatınca.
Maaş yatınca 1750 lira söz veriyorum.
Evet. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda videoların devamı için like atıyorsunuz ve bir de abone olursanız çok güzel olur. Bu arada Berat, sana bir sır vereyim mi?
Evet.
420 bin abonede ben bu evdeki birilerine kışkırtma yapacağım. O yüzden abone olmaları lazım.
Kışkırtma mı geliyor?
Kışkırtma. Kışkırtma geliyor. O yüzden hızlı bir şekilde abone olun ve daha kimli vs istiyorsanız onları yorumlara yazın.
Abone olun, bildirimleri açın. O çok önemli.
Evet.
Bildirim çok önemli.
Hadi görüşürüz.
Seviyorum size.
Bay bay.